Ozan ben korkuyorum.
Korkma. Ben buradayım artık. Asla kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
İnanayım mı?
Söz. Bu sefer her şey farklı olacak.
Savaşmadan kaybedemezsin. Sen hiç Ozan için savaştın mı?
Hayır.
O zaman kalk savaş. Seni
Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Esra ve Ozan mutlu olsun diyenler, videomu beğenin, bunu isteyen kaç kişi olduğumuzu görelim. Geçtiğimiz bölüm Ozan ve Esra'nın yakınlaşmaları bizleri sevindirse de Esra yine Ozan'dan kaçmaya devam edecek. Çok geçmeden Esra ve Ozan'ın geçmişte karı koca oldukları ortaya çıkarken Çağla da tıpkı Çınar gibi büyük bir acı çekecek. Ne yazık ki karşılıksız olan bu aşkları için savaşacaklar. Çınar kötü yüzünü gösterirken kısa zaman sonra Çağla'nın da Ozan'a olan aşkı bir hırsa dönüşecek ve o da Esra ile uğraşacaktır. Yani anlayacağınız bu aşka engel olmak için her yolu deneyecekler. Çağla zaman zaman onlara mutluluk dileyip aradan çıkmayı düşünse de Çınar asla vazgeçmeyecek. Ozan ve Çınar arasında şirkette de büyük bir rekabet başlayacak ve Esra ile çalışıp Ozan'ı daha çok kızdıracak. Tüm bunlar olurken Çınar'ın duygularından habersiz olan Esra Çınar'ın kötü yönlerini görmeyecek. Ozan Esra'ya ne kadar anlatmak istese de başaramayacak ve sürekli Esra'nın peşinde olacak. Peki sizce Esra Ozan'ı affedecek mi? Cevaplarını yorumlarda bekliyorum. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla Aşk Mantık İntikam dizi analizleri için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.